Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber küçük bir duyuru videosu gibi bir şey olacak bu. Çok kısa olacak biliyorum. Ee, bugün günlerden cuma biliyorsunuz. Ee, size söylemiştim zaten pazartesi cuma günleri yayın çekeceğim. Saat ya beşte beş ile dört buçuk arasında. Arkadaşlar size şöyle diyeyim. Artık Twitch'te bir kanalımız var. Ee, bugünkü yayın ve bundan sonra gelecek tüm yayınlar Twitch'ten olacak. Ee, bayağı güzel ya bir Twitch kanalı kurmaya çalışıyorum. Ya ta tam ol-, daha tam olarak birkaç şeylerini düzenleyemedim de birkaç küçük küçük bir şeyler ayarlamaya çalışacağım kanal için. Ee, kanalın ismini bilmeyenler için zaten videonun ya başında gösteriyor. T büyük, diğeri ya Turko birleşik bir şekilde O'su büyük oyunda. Ya Turko oyunda yazarsanız zaten çıkar. Ee, yayınları bu kanaldan devam ettireceğiz. Şimdi size nasıl hesap, hesap, nasıl hesap açarsınız veya nasıl işte katılırsınız onu anlatacağım. Hadi oraya geçelim. Arkadaşlar Twitch'ten hesap açmak ya YouTube'dakinden de basit. <clears throat> Normal YouTube'da hesap açtığınız gibi <clears throat> giriyorsunuz Twitch'e, ya Twitch yazıyorsunuz işte bilgisayar, telefon fark etmiyor. Bu Twitch'ten zaten ondan sonra size oradan ya hesap aç seçeneği çıkacak. Normal YouTube'da olduğu gibi. Oradan zaten <clears throat> hesabınızı açıyorsunuz. Sizden bir ya e-mailinizi istiyor. Ha bir de on üç yaş üstüyseniz sizi alıyor. Ee, oraya işte bilgilerinizi giriyorsunuz. E-mailinizi ve şifre giriyorsunuz. Bir de kullanıcı adı giriyorsunuz işte kendini şey yapmak için. Nasıl diyeyim? İşte bi-, bi-, biz sizi öyle görebilelim diye. Ondan sonra arama barı var zaten. Oraya Turko Oyunda yazıyorsunuz ve bitiyor. Arkadaşlar hepinizi bugün yayına bekliyorum. He-, hele ismimi aldığım üç kişiyi. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz üzere birincisi görüşürüz. İkincisi sev-, seviliyorsunuz. Bay bay.